Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere gördüğünüz, yani bir şahstan da belki anlamışsınızdır, Royale'e yeni gelecek olan yaz güncellemesi hakkında biraz konuşacağım. Bunu birçok kanal yaptı. Düşüncelerini söylediler, konseptleri gösterdiler vesaire. Ben de bu videoda sizlere görüşlerimi anlatacağım. Yaz güncellemesine biliyorsunuz yeni bir Halo gelecek. Yeni, yani 3 ay boyunca bir sürü item olacak. Bir sürü itemler satışa çıkacak. Ve bunun için de insanlar çok heyecanlı. Çünkü yani bir sürü item satışta olacak ve 3 ay boyunca en uzun süre. Normalde bir ay ya da 2 arası, 2 aylık satışta oluyor itemler. Ama yazın gelecek olan itemler tam tamına 3 ay satışta olacak ve bu da çok çok büyük bir zaman. Şimdi istiyorsanız hemen vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar. Ben öncelikle güncellemede gelecek kesin olan itemleri göstereceğim. Buradan hemen açalım ve shop'a girelim arkadaşlar. Shop'a girelim. Accessories ve Seasonal. Seasonal'da summer yok maalesef. Şimdi Collectibles'a değil. Hair Tiaras in Hair. Önce bir saçımıza, kafamıza takacağımız şeylere bakalım. Yazın gelecek olan biraz. Evet. Burada var mesela Seashell Hair Clips. Yani bu toka. Mermaid tokaları arkadaşlar. Deniz kabuğu tokaları. 3000 elmasmış. Ve gördüğünüz gibi 3 ay boyunca satışta olacak. Bir tane bir şey daha var. Evet. Mermaid Royalty, bu çok pahalı ama çok güzel bir taç. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Şu anda toplam paramız 53 bin oldu arkadaşlar. Biraz daha aşağılara inelim. 53 bine. Evet, 53 bin Mermaid Glam Earrings. Çok güzel böyle yine deniz kabuğu şeklinde küpelerimiz var arkadaşlar. 53 binde 10 bin daha ekliyoruz. 63 bin. 63 bin. Evet. Nam Nam Donut şeyi var arkadaşlar. Bu arada bu simit gerçekten şey, batmıyorsunuz. Hani normalde böyle dibe yüzüyorsunuz ya. Bunda çok az batıyorsunuz. Neydi paramız? 63 binde 66.500 oldu arkadaşlar. Evet. Baby Doll Adorable Sleeves var arkadaşlar. 66.500'dü. <laughs> 67 bin 74 bin olacak arkadaşlar. Bu arada bu Baby Doll Sleeves de şeyim bir setin. Video çok uzun olmasın. Evet, bir tane daha bulduk. Hatta iki tane daha bulduk arkadaşlar. Toplam 10.500 daha ekleyelim hemen paramızdan. 74.000'de 84.500 Sea Star deniz yıldızı bilekliğimiz var ve nam nam donut şeylerimiz var. Kolluklarımız var arkadaşlar. Toplam paramız <laughs> ay, aklımda kalmıyor. 84.500 oldu. Arka bir tane daha var arkadaşlar. Şunu ekleyelim. Surf. Arkadaşlar, surf tahtası gelecek. Bu surf tahtasını kesinlikle alın. Neden mi? Bunu aldığınız zaman uçtuğunuzda surf tahtasının üstünde oluyorsunuz. Şuraya bir yere fotoğrafını koyarım. Havada böyle uçuyorsunuz ve şey yapabilirsiniz, böyle uçarsınız ve uçarsınız, sonra denizin üstünde uçarsınız vesaire. Sanki gerçekten surf yapıyormuşsunuz gibi oluyor. Fiyatı pahalı ama gerçekten çok güzel. Ben artık daha fazlasını hesaplayamayacağım. Siri'ye soruyorum. Hey Siri. Evet, Siri çalışmadı şu an. 2500 diyor. Ondan sonra ayakkabılarda da bir şey var. Ayakkabılarda da Glittering Jelly Platforms 112.500 demişti Siri bize. 126.500 daha ödeyeceksin diyor arkadaşlar. Ve son olarak eteklerimizden de bir şey geliyor. Eteklerden de çok güzel. Aslında bir elbise arkadaşlar. Ve Royale High'daki ilk elbise. Ve Royale High'daki ilk elbise bu arkadaşlar. Yazıyor açıklamasını ben daha önce okumamıştım. Bakın, Royale High's first full dress. Royale High'ın ilk elbisesi diyor. Yani tek parça. 24.000 veriyorsunuz. Hani vücut falan almanıza gerek yok. Direkt elbise şeklinde alıyorsunuz. Bu arada böyle hem bir tık uzun hali var, bir de kısa hali var. Bu da çok güzel arkadaşlar. Ne kadar? 126.500.
150.500 arkadaşlar toplam ödeyeceğiniz para. Kanat gelmiyordu zaten. Evet. 156.500'e sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyor olabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bunlar kesin gelecek olan itemler. Bu arada bakın o Jelly Platforms bende var. Bunların da şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Böyle tek renk olabiliyor. Bakın. Çok güzel. Ama neden bu renk oldu ben onu anlamadım. Neyse arkadaşlar, şimdi video ne kadar olmuş? 9 dakika. Tamam. Ve arkadaşlar şimdi birkaç tane konsepte bakacağız. Uhu, çok güzel bir konsept var arkadaşlar. Mermaid Halo 2021 konsepti, bakar mısınız şuna? Çok güzel olmuş bence. Evet arkadaşlar, bu benim yani o kadar beğendim ki Summer Halo konsepti, gerçekten ben buna bayıldım. Hani bakar mısınız, tam bir yaz konsepti, böyle dalgalı güneş var, yosunlar var. O kadar güzel bir Halo konsepti olmuş ki eğer Summer Halo gelirse kesinlikle böyle bir şey olmalı bence. Burada da birkaç yaz aksesuarı yapmış. Bunlar çok güzel, bakar mısınız? Kürekler vesaire. Burada bir plaj çantası var. Dondurma çantamız, rüzgar gülü. Bu, ay ne oldu? Aa, tamam. Bu sanırım bir böyle üstüne binebileceğimiz bir şey. Bir dakika şuraya gidelim. Evet. Evet arkadaşlar, bu benim favorim oldu. 2021 Mermaid Halo kesinlikle bu benim favorim. O kadar tatlı ki. Şunun güzelliğine bakın. Bence yani Mermaid Halo kesinlikle böyle bir şey olmalı. Çok tatlı olmuş. Ya şunun tatlılığına bakın. Hem böyle sade hem de böyle çok tatlı. Ben bunu acayip beğendim. 2020'ninkine benziyor demiş ama hem Mermaid mi diyor bilmiyorum. Evet, Mermaid 2020'ye benziyor demiş ama bence hiçbir alakası yok. Şuraya koyuyorum resmini, kesinlikle alakası yok 2020 ile. Bu kişi de Wings yapmış arkadaşlar. Kanatlara ben bunu çok beğendim. Bunun renkleri güzel ama bilemedim. Kaplumbağa ya bilmiyorum, ben böyle şekil şeyleri çok sevmiyorum arkadaşlar.
Evet, bir tane daha Halo konsepti var. Mermaid Halo demiş ama bu birazcık daha Summer Halo'ya benziyor arkadaşlar. Biraz karmaşık bir halo olmuş. Ya of, ne oldu? Evet. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Evet, bulduk onu. Biraz karmaşık olmuş. Royale artık böyle karmaşık şeyler yapmıyor. Eskiden yaptıkları halo'lar çok büyüktü ve böyle çok ışıltılıydı. 2021 yılından beri böyle daha sade ve böyle daha hoş halo'lar tasarladıklarını ben düşünüyorum. Bir tane de bir konsept var böyle. Mermaid Tail var arkadaşlar sanırım. Bakın 7000 hem de bence çok ucuz. Alabiliriz. Uhu, evet. İşte bu çok güzel. Bakar mısınız? Bu çok güzelmiş. Bunu ilk defa görüyorum ama çok güzel olmuş. Aha, bu çok güzel. Çok güzel. Ben bunu çok beğendim. Evet. Arkadaşlar çok güzel. Evet arkadaşlar, bunlar Halo'lardı. Bir tane de set göstereceğim size. Royale'in yapımcıları çok beğenmiş bu konsepti ve kendi hesaplarına koymuşlar. Hemen onu göstereceğim. Arkadaşlar şöyle bir şey de göstereyim size yeni okuldan. <laughs> Royale'in yapımcısı paylaşmış arkadaşlar. Bakın kendisi de burada. Bu şekilde. Ondan sonra bunu da <laughs> göstereyim. Bakar mısınız? Çok güzel. Evet arkadaşlar, sonunda bulabildim. Ya gerçekten arıyorum arıyorum. Evet. O kadar beğenmişler ki bakın. Şu sete bakalım. Gerçekten çok güzel olmuş bence. Hani o kadar güzel olmuş ki. Yüz vesaire çok güzel kullanılmış. Eğer bir set gelecekse bence böyle olsun. Bakın. Şöyle bir şey. Ve bu şekilde.
Yani bir set gelecekse büyük ihtimal böyle bir şey olacak. Halo'ları bilmiyorum. Halo nasıl olur ama benim gösterdiklerimi beğendiniz mi? Yani benim en beğendiğim şu <laughs> tatlış olandı. Ben açıkçası böyle çok fazla böyle set geleceğini düşünmüyorum ama gelebilir, bilmiyorum açıkçası. Bir iki tane de size okul resmi gösterdim. Gördüğünüz gibi okul da acayip güzel.
Evet, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.